Buyurun hocam.
Herkese iyi akşamlar. Maçın değerlendirmesine gelince Karagümrük takımının son haftalarda iyi bir çıkışta olduğunu biliyorduk. Bunu takip ettik. Bizim de şu an Türkiye Süper Ligi'nde en fazla milli takımlara oyuncu veren takım Fenerbahçe. 13 tane milli takımlara oyuncu veriyoruz. Bu kolay bir şey değil. 4 günde bir bu oyuncularımın maç oynaması, en fazla yoğunluk benim takımdaki oyuncularıma burada yük biniyor. Maç dağılımına baktığınız zaman. Bir de işin öbür tarafı var. Sakat oyuncularımız var. Ben bugüne kadar tabii ki hiçbir zaman sakat oyunculara, eksik oyunculara sığınmadım. Ama gerçekte bu ki bugün sahaya çıkan oyuncularımızla beraber bu maçın ne kadar zor geçeceğini milli aradan sonra biliyorduk, farkındaydık. İyi çalıştık, iyi hazırlandık. Bugün de sahaya çıkan oyuncularım ellerinden gelen en iyisini yaptılar. Sonuçta ilk yarı baskılı başladık. Erken bir gol bulsak belki maçı koparabilirdik. Olmadı. 1-0 geriye düştük. Devre arasında oyuncularımla yaptığım toplantıda biz daha önce de gol yedik. Maçları çevirmesini bildik. Kendi işimizi yaparak, birazcık daha karakter koyarak, birazcık daha oyunun hızını arttırarak maçı kazanabileceğimizi konuştuk. Öyle de oldu, öyle de başladık. Bugün sonuçta kazandığımız için çok mutluyum. Maç başından sonuna kadar taraftarlarımızın da takıma ve oyuncularıma vermiş olduğu desteklerinden dolayı teşekkür ederim. Bugünkü maçı kazanmak önemliydi ve 3 puan aldığımız için çok mutluyum.
Buyurun.
Takvim.com.tr Görkem Ağgündüz. Hocam 3 puan ve liderlik için tebrik ediyorum. Fenerbahçe ligde oynadığı son 3 maçta hatta Ludogorets maçında sayarsak son 4 maçta 4 gol buldu yalnızca ve bunların bir tanesi akan oyunda geldi. Hala ligin en çok gol atan takımı Fenerbahçe ama bu bir sorun mu hocam sizce? Bunu neye bağlıyorsunuz? Teşekkür ederim.
Siz kendiniz söylediniz. Hala en çok gol atan takım Fenerbahçe. Türkiye Süper Ligi'nin de lideriyiz. Avrupa Konferans Ligi'nde de bu kadar eksiklerimize rağmen, aksiliklere rağmen hala lideriz.
Başka soru arkadaşlar. Buyurun Ahmet Bey.
Hocam milli ara dönüşlerinde futbol bugün Osayi'nin yedek olmasında mesela bu yorgunluğun bir sebebi var mıydı bu Osayi dinlendirmenizde, o tercihte?
Say cezalı.
Osayi 4 sarı kart cezalısıydı.
Özür dilerim, özür dilerim, özür dilerim hocam. Milli ara dönüşlerinde birçok oyuncunuzun yorgunluğundan bahsettiniz. Bu doğrultuda kadro tercihlerinde Ferdi gibi, İsmail gibi sürekli oynayan oyuncuları dinlendirmek için fırsat olabileceğini düşünüyor musunuz? Bu rotasyonu yapabilecek misiniz?
Var mı peki rotasyon yapabilmek için elinde imkan?
Yok, ben de işte onu
Onu kastediyorum zaten. Objektif olalım diyorum, değil mi? Ben bugüne kadar hiç sakatlara ona buna sığınmış bir insan değilim. Ama elimizdeki realite bu. Bu çocuklarla da çıktık. Bugün aslan gibi oynadık. 3 puanı aldık. Onu anlatmaya çalışıyorum.
Gürkan Bey.
Hocam öncelikle tebrik ederim galibiyet için. Tabii taraftar merakla bekliyor. Sakatlar ne zaman döner? Şu an son durumla alakalı bilgi verebilir misiniz?
Şimdi Adana Demirspor maçı öncesi Fred'i denedik. Denedik ama tekrar ağrısı nüksetti. Şu an tedavisi devam ediyor. Djiku'nun da tedavisi devam ediyor. Serdar Aziz'in de Mert Hakan'ın da tedavileri devam ediyor. Hatta Mihan'ın da tedavisi devam ediyor. Bunlarla ilgili sağlık ekibiyle oturuyoruz, konuşuyoruz, bir planlama yapıyoruz. Ne zaman %100 dönecekler, dönerler. Şu an bunu konuşmak erken. Bunu sağlık ekibi karar veriyor.
Devrim Bey.
İyi akşamlar hocam. Maçta konuşulan iki pozisyon var. Bir Szymanski'nin çizgi üzerindeki bir serbest vuruşu, içeride mi dışarıda mı? Bir de Samet'in bir pozisyonu var hocam. Bunlarla ilgili düşüncenizi merak ediyorum. Bir de hocam sakatların geç dönmesiyle ilgili söylemek istediğiniz bir şey, geç dönüyor diye bir eleştiri var. İşte sağlık ekibinde bir takım problemler olduğu söyleniyor, yazılıyor, haberler çıkıyor. Bunlara katılıyor musunuz?
Ben bunlara çok fazla katılmıyorum. Sağlık ekibimiz işini şu ana kadar iyi yaptı, yapmaya da devam ediyor. Szymanski'nin pozisyonu bizim aleyhimize, lehimize bugüne kadar hakemlerle ilgili hiç konuşmadım. Bugün de konuşmayacağım. Samet'in pozisyonu konuşmayacağım. Yani penaltı ona bakarsan bizim de var. Bugüne kadar sezon başından beri bizim birçok pozisyonumuz var. Hiçbirinde ben konuşmadım. Bu akşam da konuşmak istemiyorum ben bu konuyla ilgili.
Tek soru soralım lütfen. İrfan Bey buyurun.
Hocam, oyuncu değişiklikleri konusunda zaman zaman eleştiriliyorsunuz. Özellikle yani genellikle bütün değişiklikleri 70. dakikada veya işte 60'tan sonra yaptığınız konusunda eleştiriler var. Bu konuda neler söylemek istersiniz?
Konuşacak çok şey var. Yani çok şey var. Bana göre doğru zamanda yaptığıma inanıyorum. Ve şu ana kadar da çok başarılı olduk.
Buyurun. Son soru olsun.
Galibiyetiniz için sizi tebrik ediyorum.
Tanıtabilir miyiz kendimizi rica etsem?
Önce Vatan Gazetesi Beyza Cihan, 3 puan için sizi tebrik ederim. Sosyal medyada Kadıköy'de Kara Gece hashtag'i gündemde. Hakemin performansı hakkında sizin düşünceleriniz nelerdir?
Sosyal medya üzerinden soru sormayalım. Lütfen siz kendi sorunuzu sorun. Sosyal medyaya sormayalım.
Hakem hakkında neler düşünüyorsunuz?
Bugüne kadar yine söyledim. <laughs> Hakemler hakkında konuşmak istemiyorum demiştim. Ben çok fazla yorum yapmama gerek yok yani.
Teşekkür ediyoruz. İyi akşamlar diliyoruz.
Peki, iyi akşamlar.